E, bakın benim e, çocukluğum e, Gelibolu'da geçti. Yani Gelibolu bildiğiniz gibi e, bir e, kıyı kenti, kıyı e, kasabası. E, sokakları hep balık kokardı. Balık ağları, balıkçılar, e, sardalya fabrikaları vardı. Pa- pardon, e, sardalyadan konserve yapan fabrikalar vardı. E, denizle oynardık biz. Yani en büyük e, oyuncağımız denizdi. Denize dalar, sünger çıkarırdık, kabuk çıkarırdık. E, şimdi e, aslında benim bu gördüğünüz e, kabuklara, taşlara, bu denizin e, yonttuğu e, ağaçlara olan ilgim bir yerde çocukluğuma gitmek oluyor. Ben şimdi diyelim ki e, Bozcaada'ya gittim. Yahut da e, e, Bodrum'un bir köyüne gittim. Balıkçı köyüne gittim. Aslında Gelibolu'ya gidiyorum. Çocukluğuma gidiyorum. Anlatabildim mi? E, bu bende e, bir tutku. kırk senedir ben e, deniz kabukları ararım ve e, mesela mavi yolculuklarda olsun. E, ondan sonra yeni geldiğim e, Bozcaada'ya diyelim, diyelim geldim ben. Hemen ilk işim deniz kıyısına gitmek, kabuk aramak olur. E, bu, bu gördüğünüz kabukların şu, şu taş da e, gördüğünüz gibi bir heykel. E, bu doğanın yaptığı bir heykel. Bunu e, Gölköy'de e, bir adada buldum. Küçük bir adada. Bu e, şeyden ayrışıyor. E, kendi taş, taşlardan ayrışıyor. Yani yağmur, güneş bunu ayrıştırıyor. Böyle heykeller meydana geliyor. Ben bunları arıyorum. E, bir kısmını buraya getiremiyorum. Hediye ediyorum. Örneğin İlhan Berk'e hediye ettiğim var. Turan Eroğlu'ya. Orada birçok daha e, az tanıdığım ya da <laughs> yeni tanıdığım kimselere böyle hediye ederim. Benden bir anı kalsın diye. Şunları kendim buldum. Bu işte e, deniz minarelerinin bir başka salyangoz, belki de deniz salyangozlarının bir başka şekli. E, şunu ben bulmadım. Bunu, bu hediyedir. E, şimdi bunların, bunlar deniz kulağı. Bunları ben küçüklerini buluyorum. Bizim sularda bu kadar büyümüyor bunlar. E, bu Kaliforniya'dan zannediyorum. Avustralya'da olanlar var. Onlar daha uzun oluyor. Pina'ya benziyor. E, mesela Pina'ya da meraklıydım. Bir zaman Pina'da çıkartırdım falan. E, ama onlar artık çok şey oldu. Yani sıradan şeyler oldu. Ben gitgide bu konuda e, Daha bir seçici oldum, güç beğenir oldum filan. Şimdi benim e, aslında bu evin içinde birkaç tane şeyden biri. Benim aslında içeride koleksiyonum var. İç, e, orada çok değişik şeyler var. Mesela şey bile var. Ahtapot yumurtası bile var. Ahtapot yumurtlar biliyor musunuz? yirmi bir günde üstünde kalır. E, e, bu ahtapot yumurtası e, buzlu cam gibi böyle iki yaprak bir araya gelmiş sanki. Ahtapot yavrusu onun altından çıkar. Çok ender olarak bunlar kıyıya gider. Çünkü kayalıklarda ahtapot e, şey yapar, kuluçkaya yatar. E, onun için çok ender bulunan bir şeydir. Çok e, yani kırılır çünkü. E, hemen kırılır. E, işte e, bir yerde e, bu merakım benim e, çocukluğuma, çocukluğumun yoksul ama mutlu günlerine e, bir e, selam, bir e, yani e, onu tekrar yaşamak bir yerde, o e, çocukluğumu tekrar yaşamak gibi bir şey oluyor.